Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Engin'le tekrardan Zombs Royale oynuyoruz. Woohoo! Evet. Bu sefer Engin farklı bir hesaptan geldi. Sonra sorup niye böyle? Kardeşlerim için bu rap, bu parça benim, senin. Oy. Evet, bu şarkı dilime dolandı. Amacımız yine birinci olmak. Olabilirsek, olamazsak. Ama hedef birincilik. La la la. Evet. Birazcık yüksek tempoyla girmiş olabilirim. Çünkü bu arada cumartesi pazar video göremeyeceksiniz. Üzgünüm. Cumartesi pazar video yok. Kardeşlerim için bu. Evet. Map'e bakalım bir. Aynen ortalarda falan ya da başta ineriz. Kardeşlerim için bura bu parça senin, benim, kon, min, ni, bu, fi, ni, biri, fi, do, bu baloni. Loli, loli. En sonunda da inebiliriz, ilk başta da. Emin değilim. Kardeşlerim için bu rap. Hop. Bu kurabiye evde ineriz galiba. Ya da sonda. Ortaya da inebilirim. Hassasiyet ayarı gelir mi? Evet. Uy, tekte sarı. Çöp çıkmaya başladı. Oo, alırım, alırım. Al, alamıyorum. Hı, aldım. Kara gecelerden üzerim titreyen birkaç sözüm var. Tamam. Şarkı yok. Düzgün düzgün konuşacağım. Öne. Adam var, adam var, adam. Hadi gir. Hop. Bir kill. Engin met gitti. Bir sabah gelecek. Abi be. Mermi bitti. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Karanlık uykulardan. Evet, bu da güzel. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bir sabah gel. Kara gecelerden üzüntü. Üstünde vardı iki bombükü. Kara gecelerden aydınlık. Cumartesi pazar video yok. O yüzden ama pazartesi günü devam ke. Ve pazartesi bilin bakalım ne geliyor. O kavga. Kavga var. Maymun İsrail bu arada. Onu da söylemiş olayım. Hı. Evet. Maymun İsrail olduğu belli. Çünkü içimde doğdu. Ukraynalılara laf atıyorsa ya bu da Rusya gibi işgal. Evet. Siyaset değil, oyun konuşuyoruz. Kapı kapı girdim. Oy oy oy. Topladım sandıkları bir güzel boy. Hop hop. Açıl açıl açıl. Açıl. Hop hop hop. Topladığım sandıkları koy koy. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Topladım sandıkları kurabiye evden çıktım. Gaz geliyormuş. Hemen kaçalım. Gaz geliyormuş. Hemen kaçalım. Hemen kaçtıktan sonra patlayıcılar patlasınlar. Rondalar hop medkit. Hop zınk zınk. Hepsi çöp. Neden bilmiyoruz. Hepsi çöp. Zınk zınk zınk. Put put put. Katapult. Kara gecelerden kaçış tüyme modu aktifleştirildi. Evet, tamam. Evet. Hop. İkili looker. Zınk zınk zınk. O hook. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı çıktı be. Oley be. Kırmızı. Kırmızı. Oo, hem de chest'ten.
İpsalan Q. L P İpsalan L Q N yirmi iki İpsalan N N. Ya neyse. İsmini böyle yapıyor arkadaşım. Niye bilmiyorum. Karan gecelerden uydun. Oo, oo. Aga. Hook. Hook gücü. Hook tutmuyor. Ha. Hadi bakalım. Oo, iyileştirme silahı. Bozuk var bir de. Bozuk alabilirim. Engin gel. Bekle. Alayım. Zınk. Engin canı azmış. Kendime basacağım. Zınk. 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 Engin canı fullledik. Ben de bir tane. Zaten bitince otomatik bu. Hook'u alabilirim. Aynen, hook çok iyi. Aha, ne yapıyor bu? Engin yapma. Bir sabah gelecek Engin kardan aydınlık. Looting chest. Looting chest. Engin o kadar kırmızı çıkartalım yapmasın hiçbir şey. Çıkarttık ya. Benim ismim Serdem Tezci. Dolandırıcılar kralı. Bye bye dermişim. Ama bu sefer bye bye. Görüşürüz.